Hayat-ı içtimaiye-i siyasiye itibariyle beşer birkaç devir geçirmiş. Birinci devir vahşet ve bedevilik devri. İkinci devir memlukiyet devri. Üçüncü devir esir devri. Dördüncüsü ecir devri. Beşincisi malikiyet ve serbestiyet devridir. Vahşet devri dinlerle, hükümetlerle tebdil edilmiş, nim medeniyet devri açılmış. Fakat nevi beşerin zekileri ve kavileri insanların bir kısmını abd ve memluk ittihaz edip hayvan derecesine indirmişler. Sonra bu memlükler dahi bir intibaha düşüp gayrete gelerek o devri esir devrine çevirmişler. Yani memlukiyetten kurtulup fakat el hükmü lil galip olan zalim düsturuyla yine insanların kavileri zayıflerine esir muamelesi yapmışlar. Sonra İhtilal-i Kebir gibi çok inkılaplarla o devirde ecir devrine inkılap etmiş.
İşçilik devri. İşçilik devri. Memlukiyet, ondan sonra esir. Memlukiyet yani kendi malı, mülkü gibi kullanıyor insanlar. Onlar bir intibaha gelmiş, bir isyan etmiş, bilmem ne etmişler ama paçayı kurtaramamışlar. Bu sefer esir muamelesi görmüşler. Tamam insansınız ama bizim esirimiz, bizim işimizi yapacaksınız. Ondan sonra onlar da İhtilal-i Kebir gibi bazı Rusya'daki hadise, oradaki hadise ecir, işçilik devrine çevirmiş fabrikalar. Yani 100.000 işçisi var. O 100.000 işçinin her biri 30 sene, 40 sene orada çalışır, boğaz tokluğuna. Ancak eve ekmek götürür. Onu öyle ayarlarlar. O esirliğin bir çeşididir yani ecirlik. Fakat ecirliği de parçalayacak. Ne yapacak?
Sonra İhtilal-i Kebir gibi çok inkılaplarla o devirde ecir devrine inkılap etmiş. Yani zenginler olan havas tabakası avamı ve fukarayı ücret mukabilinde hizmetkar ittihaz etmesi, yani sermaye sahipleri ehli sahi ve ameleyi küçük bir ücrete mukabil istihdam etmeleridir. Bu devirde suistimalat o dereceye vardı ki bir sermayedar kendi yerinde oturup bankalar vasıtasıyla bir günde 1 milyon kazandığı halde bir biçare amele sabahtan akşama kadar tahtel arz madenlerde çalışıp kutu la yemut derecesinde 10 kuruşluk bir ücret kazanıyor. Şu hal müthiş bir kin, bir iğbirar verdi ki avam tabakası havassa ilan isyan etti. Şu asrın tabiriyle sosyalistik, Bolşeviklik suretinde evvel Rusya'yı zir-ü zeber edip geçen harbi umumiden istifade ederek her yerde kök saldılar. Şu Bolşevizmin perdesi altındaki kıyam-ı avam, havassa karşı bir kin ve bir tezyif fikrini verdiğinden büyüklere ve havasa ait medar-ı şeref her şeyi kırmak için bir cesaret vermiş.
Bu şeyde Lemaat'ta bir parça var. Ecir. Şeyini gir de onu bul öyle. Orada o şey, ecirlikten sonra da bir şey söylüyor. Onu da parçalayacak diyor.
Malikiyet ve serbestiyet devri ecirden sonra malikiyet.
Hı.
Yok, burada değil.
Buldun mu?
Zira beşer edverde esirlik istemedi. Kanıyla parçaladı.
Hı.
Şimdi ecir olmuştur. Onun yükünü çeker, onu da parçalıyor.
Evet.
Beşerin başı ihtiyar, edvar-ı hamsesi var. Vahşet ve bedeviyet, memlükiyet, esaret. Şimdi dahi ecirdir, başlamıştır geçiyor.
Evet, onu da parçalayacak diyor. Onu da parçalayacak. Ama adını ne koyacak onu yazmıyor herhalde. Ecirliği de parçalayacak. Karın tokluğuna çalışmayı parçalayacak.
Edvar dediği mi efendim? Zira beşer edvarda esirlik istemedi.
Edvar devir, devirler, devirler. Edvar hamsesi var, 5 devri var. Beşeriyetin 5 devri var yani. Onu saydı işte. Evet.
Şimdi biz efendim malikiyet ve serbestiyet devrinde değil miyiz?
Öyle mi diyor orada?
Yok yani ben diyorum. Son 5. devre, ecirlikten sonra gelen.
Var mı yazayım mı Risale'de?
Yani biz şu anda diyorum hangi devredeyiz efendim?
İşte ecirliği parçalıyor da ne gelecek onu bilmiyorum. Ecirliği parçalıyor. Şeyden mesela Karabük Demir Çelik şu anda işçilerin, devletin değil. Tamamı işçilere ait. Herkes kendi işinde çalışıyor yani. 20-30 bin kişi çalışıyor. Herkes kendi işinde.
Efendim nasıl parçalanıyor? Kapitalizm zirve şu anda.
He?
Kapitalizm zirve.
Kapitalizm zirve, doğru.
Dünya 3-5 ailenin elinde yani.
İşte şu anda kritik bir vaziyette yani. Hazmedemiyor işçilik. İşçiliği kimse hazmetmiyor. Yani karın tokluğunda çalışmayı homurdanıp bil mecburiye devam ediyor yani. Karın tokluğuna kimse razı değil artık. Ama nasıl olacak? Bilemiyorum. Yine bir üçüncü dünya harbi gibi bir şey görünüyor. Ama ondan sonra nasıl olacak? Yani buna nasıl bir formül bulunur bilmiyorum. Karabük'teki gibi müesseseler işçilerin olur. Şu anda Demir Çelik, Karabük Demir Çelik sendikanın, işçilerin yani. Tamamen işçilere ait. Acaba öyle bir yani malikiyet, herkes kendi mülkünde çalışacak yani. Şu anda demir çelik öyle. Bir de otokontrol oluyor. Kimse dalga geçemiyor yani. Yanındaki adam diyor ki niye işini yapmıyorsun diyor. Neticede çünkü verim düşüyor, ona da zarar oluyor. Herkes birbirinin amiri durumuna geliyor yani.
Fakat bunu kapitalistler kabul eder mi? Şimdi oranın demir çelik devletindi. Onun için öyle bir şey oldu yani. Şimdi özel müesseselerin yani Koç'un bilmem ne bilmem kimin eder verir mi? Kapitalistler bunu kabul etmez. Ama insanlar da kabul etmiyor artık. Yani alttan bir zorlama var. Evet, orada çalışan adam bir iş bulduğu için, eve ekmek getirdiği için bin defa teşekkür ediyor ama oğlu ona razı değil. Oğlu, kızı onu sıkıştırıyor. Bana şunu da alacaksın, bunu da yapacaksın diyor. Adamın da ona gücü yetmiyor aldığı maaşla. Yani büyük bir patlamaya doğru gidiyor beşeriyet.
Efendim Sayın Erdoğan mesela bu son dönem faizi falan kırmaya çalıştı, yenik düştü.
Yenik düştü. Bütün dünya karşısında ne yapabilir ki? İktisadi sistem, dünyadaki ticari iktisadi sistem faiz üzerine kurulu. Yani bir devletin ona baş kaldırması bir şey değiştirmez. İşte şimdi onu temizlemeye çalışıyorlar yani o teşebbüsü, sabit para meselesini temizlemeye çalışıyorlar. Büyük bir girdaptı yani o. Temizlemeye çalışıyorlar. İster istemez dünyanın rotasına girecek, başka çaresi yok. Getirdiği adamlar da onlar zaten. Hem o hem o. Bir şey mi diyeceksin? De ya. Sen de işçisin.
Sualler var efendim.
Hı?
Sualler var.
Peki, sual var mı?
Var.
Bakalım suallere o zaman. İkiye gelmişsin Ahmet Bey. İyi yerde durduk yani, hiç kızmana gerek yok.
Şimdi efendim bir de devlet devlet olmadığı için özelleştiriyor. Yani şimdi elektriği, doğalgazı, telefonu devlet kendisi kuruyor sistemi, şirketlere özelleştiriyor, veriyor. Ondan sonra fiyat yükseliyor, vatandaş evinin geçimini temin edemiyor. İslam devletinde böyle olmaz ki. Mesela okulda bir hademe 657'ye tabi hademe 25 bin lira alıyor, en düşük memur. Ama şirketin elemanı işkurdan geliyor veya temizlik şirketinden geliyor. Asgari ücretle çalışıyor. Hademe orada yatıyor, öbürü çalışıyor. O 25 alıyor, o 12,5 alıyor. Devlet ortada yok. Yani adalet yok.
Kombinayı da öyle yaptılar efendim. Yani kombinada işçiyi çalıştıramıyor, işçi az çalışıyor, zarar ediyor, özelleştiriyor. Niye devlet de İslam olsa, işçinin hakkını verse güzel sistem devam eder. O parayla evini de alır. Her devlet arkasında İslam devleti var.
Devletin mülkiyeti İslam'da devletin mülkiyeti olmaz. Yani devlet tüccar değildir. Devlet tüccar değil. Özele yaptırır ama onun iflahını söker. Yani bir yanlışını buldu mu bitirir işini.
Evet.
Yani devlet gidip de et kombinası çalıştırma devletin işi değil. Onu tüccara verir ama öyle bir sistem koyar ki onu o işçisini öbürünü öbürünü dengeler yani. Sen niye işçine vermiyorsun, niye bilmem etmiyorsun? Devlet müdahale eder ona. <clears throat> Gelen Mustafa Bey'in suallerine. Selamun Aleyküm. Orkun Bilgin. Aleyküm selam. Kapitalizm en vahşi şekliyle Avrupa'da yaşanırken Bolşevik ihtilali henüz Avrupa kadar fabrikalaşmayan, daha çok tarım toplumu olan Rusya'da oldu. Büyük işçi isyanının Avrupa'da yaşanması gerekirdi. Bunun sebebi nedir? Büyük işçi isyanı Rusya neticedir. Rusya neticedir. Yani Rusya ihtilalini yapanlar Amerika'da, Almanya'da beslendiler. Almanya'da yuvalandılar. Ondan sonra Fransa'da neşriyatlarını yaptılar. Orada yetiştiler. Rusya'yı patlattılar. Yani Rusya neticedir. Esas hazırlanma yeri Almanya'dır ve Fransa'dır. Troçki falan hep Almanya'da yaşadılar. Fransa'da, Almanya'da yaşadılar. Lenin, Troçki onlar arada bir Rusya'ya gittiklerinde Rusya hemen tutup onları maden ocaklarına gönderiyordu. Lenin'in uzun müddet maden ocaklarında işçiliği vardır. Firar etmiş, Avrupa'ya gitmiştir. Yani besleyen Avrupa'dır. Rusya'nın patlamasını temin eden Avrupa'dır. Avrupa'da hazırlandılar, gittiler. Osmanlı'yı yıkan da Avrupa'dır. Yine bizim şeyler, oraya okumaya gidenler, bilmem ne, Namık Kemal'lar, bilmem neler. Orada okudular ama zehirlendiler, geldiler memlekette padişahı devirdiler. Yani bütün pisliklerin anası, yuvası, merkezi baş şehri Avrupa'dır, Fransa'dır, Almanya'dır ve İngiltere'dir.
Onu dikkatli okunduğu zaman görünür bu. Mesela Lenin'in, Troçki'nin, esas Rusya ihtilalini yapanlar bunlardır. Bunların hayatını tetkik ettiğin zaman onlar Almanya'da yer tutuyorlar ve Fransa'da büyüyorlar. Ondan sonra Fransa'da ihtilali kebir yapıyor. Fransız ihtilalini yaptılar. Onu o Bolşeviklik meydana çıktı oradan. Bolşeviklik, sosyalizm. Bunu Rusya'ya taşıdılar. O yani ihtilalin Avrupa'ya kadar fabriklaşmayan daha çok tarım toplumu olan Rusya'da oldu. Rusya'ya gidenler hep Avrupa'dan gitti. Rusya daha bir şey hazırlanmadı yani. O Troçki'nin, Lenin'in, Stalin'in bunların hayatları okunduğu zaman bu mesele anlaşılır. Herhalde o meseleye zaman bulamamışsınız Orhun Bilgin kardeşim.